Evet, birisi gelmiş. Ne istersiniz?
Bir tane muz alayım.
Tamam, alın. Alın muzu.
Bir tane de cips alayım.
Tamam. Alın bakalım. Makarna da alabilirsiniz.
Makarna da alabilirim.
Makarnamız da var.
Makarna da alayım.
Tamam. Ama ödeyeceğim sonra.
Bir tane de e, kara üzüm, yeşil üzüm.
Tamam. Kara üzüm ve yeşil üzüm. Alın bakalım.
Tamam.
Torbanın içine koymak ister misiniz? Bakın, bakın burada hazır torbalarımız var.
Bisküvi. Oradan siyahını alayım.
Tamam. Ay, çok sıkışmış gerçekten.
Şimdi bir tane de koyabilir misiniz içine?
Tamam. Ama ödemem lazım.
Alın.
Siz
Ay yine yap, yine yap, yine yap, yine yap.
alın bakalım.
Dıt.
Tıt. Sen de.
Dıt. Dıt. Dıt.
Başka ne almıştınız?
Başka süt alayım. Ku- kurabiye alayım.
Süt, kurabiye. Alın bakalım. Ödeyeyim. Ödeme şeyi yok bunun galiba. Olsun, şuradan ödeyeyim.
Dıt.
Bakayım bunda var. Şurada varmış.
Dıt.
Manavım.
Evet, manav, manavımıza geri dönüyoruz.
Ne? Aa, bir tane hanım, bir tane daha hanımefendi gel. Demek ki erkek, şimdi hanımefendi gelmiş. Ne istersiniz hanımefendi manavından?
Havuç isterim.
Tamam.
Ondan sonra krema.
Havuç. Krema. Alın size. Krema.
Krema istedim.
Krema, tamam. Şey ister misiniz makine mak?
Cips de istiyorum.
Tamam.
Cips.
Bu da krema.
Krema istiyorum.
Yağ.
Krema.
Yağ ister misin? Bu yağımız, bu da kremamız. Krema oluşturuyor. Böyle yağ koyuyorsunuz.
He.
İçine cips atıyorsunuz biraz. Sonra bas.
Krema oluşturuyor. Tamam.
Bak burada krema gösteriyor.
Verebilir misiniz? Bir çalıştırayım.
Hı hı, tamam. Kapağını da ister misiniz? Balık ister misiniz? Balığımız çok tazedir.
Balık da isterim.
Tamam.
Çilek de isterim.
Tamam, çilek balık.
Armut var mı armutunuz?
Armutumuz var.
Çilek. Üstünde yazılı mı çilek var?
Evet, yazısını çıkartın henüz.
Yiyin bakalım.
Güzel mi? Çok tazedir.
Güzel.
Şimdi ne istersiniz?
Bir şey istemiyorum.
Tamam.
Yeter bunlar. Sosis de istiyorum. Tabak da istiyorum.
Bundan da alın isterseniz. Bu çok güzel.
Aa, isterim.
O eti Barney'in Tamam, hemen.
Şunu ödeyebilir misiniz? Bip. Bip. Bip.
Kartınızla ödeyin siz. Ona tepsi kazanılıyor.
Pepsi isterim.
Tamam. Alın size Pepsi.
Teşekkür ederim.
Normal su da ister misin? Bakın içinde su var.
Su var. Tamam. Ödeyebilir misin şimdi?
Tamam.
Dit. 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 Su.
Koyalım hemen. Lük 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 sen.
Luk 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 luk.
Güzel değil mi?
Evet. Manav son. Evet arkadaşlar. Yapımcı Hiranur. Seslendirici. Aç hadi.
İşte.
Tamam. Açalım bakalım.
Buraya aç.
Burası bir oda, gördüğünüz gibi oda. Ben şurada sandalye var, oturuyordum. Hadi son kesiliyor.